Asımcığım, sana güzel bir haberim var. Yakın zamanda birine sevkiyat yapacağım. Şimdi kişi dedi ki bana e, yüz gram kokain alacakmış, yüz gram met alacakmış, yüz gram ekstazi alacakmış. Bak bu güzel bir haber bence. Ne düşünüyorsun? Hani ben benim düşüncem şu. E, gideriz bizim galerici Necmi'ye bunu iletiriz. O da oradan bizim için araba ayarlar, gizli bölmelere koyarız ve sevkiyat yerine doğru yavaş yavaş gideriz. Bize gereken sevkiyat yeri, bize bir güzel bir konum lazım Asım Beyciğim. Ne düşünüyorsun?
O zaman bizim Edirne'de kullandığımız bir depo var ya. Ayarlayayım. Orada sevkiyatı gerçekleştirelim. Hem oranın güvenliğini sağlamak da çok kolay. Çok rahat adam konumlandırabiliriz orada. Oraya sevkiyat konum olarak oraya gönderelim. Orada gerçekleştirelim o zaman sevkiyatı. Bu iyi bir haber.
E peki öyle de olur. İstersen helikopterle bizim Hayri abi göndeririz. O da bizim için gözcülük yapar. E, uygun mudur Asım Bey?
Uygun uygun.
Patron Hayri abiyi geçen ben siktiydim öldü mü amına?